Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle Assetto Corsa'da makam araçlarıyla makastayız arkadaşlar. Yanımda Doğu var. Doğu'cum hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane süper, ikisi de S-Class diyeceğimiz, yani markaların en üst segmentleri diyeceğimiz araçlar var arkadaşlar. Bir tane S serimiz var. Bir tane de A6'mız var arkadaşlar. Şöyle. İkisi de maşallah.
Ama A6 en üst değil şimdi.
En üst değil. A6 en üst değil. Doğru. A6 ne kategorisindeydi?
Orta.
Orta.
L5 kasa klasmanı.
Passat kategorisinde. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz onu sonra bir daha tartışacağız.
<chuckles>
Eğer bir yanlışımız varsa siz de yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Tabi S-Class'ın yanında bir şey, Audi'nin A8'i olsa iyi olurmuş. Evet, şu an aklımıza geldi ama A6'da fena değil kanka.
Tabii.
Arkadaşlar şöyle ikisi de makam paket.
İdeal.
Doğucum 3 deyince makamlığı gösteriyoruz. 1 2 3 kardeşim. Şöyle arkadaşlar bakın makam. Bugün bu iki bebekle makas açacağız. Ben de Mercedes var dostlar. S-Class. Seviyorum. Sevdiğim kasa çok iyi. Ama debriyaj yokmuş. Doğu'da da A6 var abicim. Şöyle içinde göstereyim kendi aracımın. Arkadaşlar iki modu da Modland'dan indirdik. Abi şöyle bakar mısın? Yıldız gökyüzü falan efsane. Evet kardeşim. O zaman yavaştan bizim orada dediler çıkın yani.
Evet.
Evet taktık. Arkadaşlar bugün şuradan oynayacağım.
Tamam.
Bundan oynayamıyorum. Bunda iş yapmıyor. Kardeşim buyur bakalım önden. Çok iyi, çok iyi. Arabalar çok iyi arkadaşlar. İkisi de siyah. Evet arkadaşlar bugün S63 bende. S63 bende bugün. Oğlum seninki de şey değil mi herhalde, özel?
Nasıl yani?
Yani büyük ihtimal seninki de RS6 gibi bir şey değil mi ya? O station wagon değil de.
Yo, düz A6.
Düz A6 mı? Tamam galiba. Bugün seni geçmek için şey yapmışım galiba. Biraz hile yapmışım, haberin olsun. Dostlar hemen şurada <laughs> şöyle biraz sesleri ayarlayalım.
Canın sağ olsun.
Tamam arkadaşlar, az bir şey kıstık. Yine normal olmaz. Doğumun sesini de duyun diye. Ha. Evet arkadaşlar oyundayız. Başladık abi. Audi gitmiş Audi. Evet arkadaşlar şöyle bir öf oğlum.
8 vites varmış bir de.
Arkadaşlar bu arada yeni grafik ayarlarındayız şöyle. Oyunu da görüyorsunuz bayağı gerçekçi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle bir süzülelim ya. Bakar mısın ya? Üf. Ama o çok iyi. Arkadaşlar şimdi bunlarla da ratata batata.
Gitmiyor lan bu Audi.
O senin 190 dedi duruyor.
200'de ama. Yani gazı da kökledim.
Hadi ya.
He.
Kardeş turboyu murboyu aç bakalım bir ya.
Yok ki.
Deme ya. Arkadaşlar evet.
Yani ayarı yok. Araba turbolu da.
Evet Audi şu an gitmiyor. Bir S-Class'lık yap birazdan tokatlayacağım ama şimdi <laughs> gidemiyor.
Gidemiyor.
Of çok iyi ama görünüyor kanka ya. Şu an arkadan var ya.
Değil mi?
Görmen lazım. Aman.
Eyvah.
Allah Allah.
Geç kaldık.
Arkadaşlar bu arada oyunda çok güzel bir force feedback de var. Bak ben kaza edince kardeşim de kaza ediyor. Beni bırakmaz.
Tabii ki her zaman.
Kardeşim bir bas bakalım bir ya. <laughs>
Ya niye dalga geçiyorsun? <laughs>
İyi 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 oldu bu ya. Şöyle arkadaşlar biraz da içeriden kullanayım.
Değil mi?
<laughs> Vallahi biraz ben bu bölüm biraz daha geçeyim ya. <laughs> Bak bak. Şöyle bir yapışalım arkadaşlar iyice. Selektöre boğalım şöyle. Audi'ci gitmiyorsa sağa çek. <laughs> Tamam. <laughs> Of, ama bir şey diyeyim mi? Audi çok güzel görünmüyor mu arkadaşlar ya? Ama bizimkinin amblemi yeter be kardeş. Şöyle bir yanmıyor mu bu ya? Heh. Of oğlum iyi gidiyor, iyi gidiyor. Doğu. Yapıştım yapıştım.
Diyor ki.
Arkadaşlar şöyle boğuyoruz. Audi'ciyi şu an boğuyoruz. <laughs> Bak bak kardeşim beni kaza ettirecek.
Yo, ben yolumda gidiyorum.
Kardeşim bize de bilek var yani. Sen rahatla kal. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar biz daha 6'ya yeni attık ama Audi'nin sesleri geliyordur umarım. <laughs>
La ben 7'ye attım ama ilerleme yok yani.
Tamam bu eşleşme biraz şey olmuş ama bence güzel oldu kanka. Sana biraz yavaş araba verdiğimiz iyi oldu. Ben sana istediğim kadar yapışıyorum. Daha güzel bir video çıkıyor şu an bence.
Ya sen onu desene, ben normalde de basmam ki o zaman.
<laughs> Aa, kayıyor. Oğlum bir şey diyeyim mi? Arabalar kaydı mı düzeltilmiyor ha.
Yani 200'de gidiyoruz ya kanka.
Of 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 of.
Ama Mercedesçi.
Yok yok yok. Tozu var, tozunu aldık, tozunu. Oy aman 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 aman.
Lan lan bir dur lan.
<laughs>
Allah Allah.
Oğlum hiç güleceğim yoktu ya. Çok iyiydi. <laughs> Arkadaşlar evet Audi'ci kesin içinden avukat çıkacak, bize dava açacak. Gel gel kapat. Yaşa lan sen. <laughs>
Ha,
Of. Arkadaşlar gerçekten
sola geçiyorum, sola geçiyorum.
çok iyi ya. Görüntü çok iyi. Hop şöyle aradan ben bir geçeyim. Öf evet evet. Hızlanınca güzel oluyor ha.
Ve
Kardeşim benim.
ben top speed'ime ulaştım.
İşte. Şu aradan geçer miyiz? Hop. Arkadaşlar S serisiyle girmediğimiz yer bırakmayacağız. Yaşa be sen. Yapıştım arkana.
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada çok yakında direksiyon ayarlarımı paylaşacağım. Çok güzel bir direksiyon ayarı çektim artık. Haberiniz olsun. İnşallah Rowdy V997 kullanan takipçilerimizi de artık rahata kavuşturacağım. Hem direksiyon yumuşak oldu arkadaşlar, hem de güzel bir yanlama ayarları yaptım. İnşallah arkadaşlar sizin de hoşunuza gider diyelim. Kardeş bu araba anam eyvah <laughs> dur dur kanka özür dilerim.
Yavaş gel be, yavaş gel be.
Şey ben tam vites kardeşim şey alıyordum da <laughs> tam tespihimi alıyordum da sen duruvermişsin.
Fren lambalarım yanmıyor mu ya?
<laughs> Şimdi kardeş araba otomatik ya.
Bana.
Haydi.
Evet.
Ha, araba otomatik olunca kanka şey yapayım dedim. Arkadaki sensin değil mi?
Evet.
Ha tamam. Şöyle arkadaşlar evet tespihimizi de alalım. Tam bir baba gibi. Şöyle vay vay vay. Hadi kardeşim benim. Hadi bakalım. Ey bak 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 lan. Ulan Audi'ci seni. Ulan Audi.
<laughs>
Bak. Arkadaşlar çok yakında Doğu'ya da A8 alıyoruz abi, tamam mı? İntikamını alıyor benden. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs>
Sıkıntı yok. Ama videoya bir beğeni, bir like, bir yorum arkadaşlar çok mutlu olurum. Çok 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 mutlu olurum.
Bir arada bir yeni kasa getirelim ya.
Bir 7 kasa getiriyoruz lan. 7 kasa getiriyoruz. Ben yine S-Class'ım ama. Ama yeni kasa.
Ama
Audi'ci. Oh.
Bedelin yenisi olmasın ama o çok kötü gözüküyor.
Ha o şey Hititlere benzeyen. <laughs>
En son kasa var ya.
Aha bildim bildim.
Çok kötü gözüküyor.
Abi gerçekten kötü. Ama kardeş sen biraz daha yüksek sesle konuşursan arabanın sesleri biraz yüksek çıkıyor herhalde. Sana zahmet.
Ben daha fazla çıkaramıyorum kanka kusura bakma.
Deme ya. Dur o zaman ben biraz daha sesleri kısayım.
<chuckles>
Arkadaşlar ara ara sesleri biraz oynamak gerekiyor. Yoksa doğru sesler duyulmuyor. Heh.
Tünel de çok bağırıyor ama arabada.
Şöyle.
Yani tünele göre ayarlayacaksın.
Evet dostlar devam. Yo yo kardeş. Şu an çok iyi oldu. Konuş bakayım sen.
Alo. Şey yapabilirsin bak, Steam'de benim sesimi açabilirsin.
<laughs> Ha çok mantıklı. Dur sola çek bakayım 2 dakika.
Ha.
Arkadaşlar bir dakika. Bir Doğu'nun sesini iyice açayım. Geldik arkadaşlar devam. <laughs>
Le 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 le.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bu S-Class ya. Bunda öyle hareketlere gelinmiyor şimdi, Allah var.
E tabi canım.
Biraz şey diyor bak, benimle dalga geçme falan. Bak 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 bak.
<chuckles>
Ulan oğlum, ulan oğlum. Kaşınıyorsun ha. Açtım bak sirenleri geliyor.
Vallahi kaşınıyorum. <chuckles>
Bu arada içeriden sirenler görünmüyor arkadaşlar. Sebebini anlamadık. Sebebini anlamadık abi. Biz de çözmeye çalışıyoruz şu an.
<chuckles>
Kanka bir şey diyeyim ama gökyüzü efsane olmuş. Hele bu yeni ayarlarla birlikte.
Valla bende de şu an çok iyi gözüküyor böyle.
Yani ben böyle...
Hem turuncu var hem pembe var hem sarı var böyle.
Evet evet.
Çok iyi.
Arkadaşlar fabrikalar falan çok iyi görünüyor ya. Aman. <laughs> Arkadaşlar rahatlatma vitesini attık biz. <laughs> Kanka bir şey mi? Otomatik vites arabanın gözünü seveyim ya.
Değil mi?
Abi çok rahat ya. Bak shifterlardan, koltuklardan değiştiriyorum. Şık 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 pık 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 bitti. Bak vites düşe veriyorum hemen.
Aha. Öyle 2 saat debriyaja basacaksın, vitesi alacaksın, atacaksın.
Aynen. Kesinlikle. Ulan BMW'de ben bunları sinyal kolu olarak oğlum nasıl? Eyvah be arkadaşlar valla.
Ama eyvah! Ufak bir 360 denemesi.
Aman. Arkadaşlar bu arada gerçekten arabada sağlam bir <laughs> force feedback var. Oğlum masayı sarsıyor.
Oha.
Bir de o kadar kıstım arkadaşlar bak artı eksiden de kıstım yani. Doğucum.
Ben de
Bas kardeşim. Bas.
basıyorum.
Önden kapat kardeşim önden.
Bas abi, bas abi.
Geliyoruz kardeş. Hadi bakalım. Gazdan ayağımı çekmiyorum kardeşim. Ne dedin o işe?
Ayağını gazdan çekme he.
Bak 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 bak. Aman üf.
Ha.
Nasıl ama kanka? Şşş.
Fena.
Ya Mercedes yapıyor.
İyi lan bu videodan güzel shortslar çıkar ha. Hadi iyisin.
<laughs>
İyisin tabii.
Kardeş aman. Oh, eyvah eyvah eyvah. Kardeş nazara geldik, nazara geldik, nazara geldik.
Eyvah.
Anam. Hah. <laughs> Bir Audi'ci mi geliyor yoksa arkadan?
Gelmeye çalışıyor.
Ha, şu arkadaki sensin değil mi?
Trafik tıkanıvermiş biraz.
Arkadaşlar bakın dikizden görünüyor.
Tabii tabii.
Bak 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 bak. Bak. Ayağınız. Ne olacak oğlum sağından geçiversek illa öyle artistik artistik hareketler. <laughs>
<laughs> Düz geçmek bizim işimiz değil kardeş.
Seviyor seviyor.
Bizi herkes geçer.
İyi dedin. İyi dedi arkadaşlar. Doğru diyor. Kesinlikle haklı. Ama kanka Audi çok güzel görünüyor ya.
Değil mi? Bir de gitse.
Hop. Bir de gitse var ya çok iyi olacakmış da gitmiyor. Arkadaşlar mod gitmiyor, haberiniz olsun.
Aha.
Bir top speed vur bakayım kaç görecek.
<laughs> 200'de tıkanmaya başlıyor valla.
Allah Allah. Audi'den de hiç beklemezdim ha. Onu indirirken diyordum ki Mercedes falan tokatlar.
Aa. Valla ben de hiç beklemiyordum.
Yani A6'sı böyleyse A8 herhalde.
Şöyle biraz senin bir tamponla bir yanaşam ben ya.
Vurma bak.
Tamam. Frene basarken frene basıyorum de.
Tamam sola gireceğiz he.
Oğlum.
Ben frene basmadım.
Kardeş. Allah ters döndürdü la adam bizi.
Eyvah.
Ta vallahi pit attı lan kanka. Arkadaşlar ama adamın yaptığını gördünüz değil mi?
Oha. Gidiyorum.
Hadi gidelim kardeş.
Haydi.
Hadi bakalım. Çık doğum yine önden. Yapış.
Çıkıyorum.
<laughs>
Uuu, Range Rover ezeceğiydi valla.
Aman kardeş Range Rover'a bak. Şaka olmaz onlar. Onlar yüksek arabalardır.
<chuckles> İçinden Kallavi abiler inebilir.
<coughs> Kesinlikle. Arkadaşlar yine çıktık. Yine çıktık. Bir ufak bir talihsizlik geçirdik. Şimdi devam ediyoruz abiler. Son gaz. Ben yine bir yanaşam ya doğuya. Daha demin ben bir ıncımı alamadım ya.
Hınç.
Inç. Hop hop. Allah. O ne lan?
Yol kapalıydı.
Ha biz bir şeyin içinden geçtik ama.
Valla bir Fiat 500 içinden geçtik galiba da.
<laughs> Vay kardeşim benim. Arkadaşlar bir teker yakmayı deneyelim. O geliyor gidiyor.
Ama.
Aman. <laughs> Az daha da ben vuruyordum valla.
<chuckles> Ha, teker yakacaksın diye duruverdim.
Lan oğlum ne yaptın lan?
Allah! Bir deney verem atıyor mu diye de üstüne çıkıverdik.
<laughs> Olmadım. <laughs>
<chuckles>
Ha arkadaşlar bu arada şu aşağıda led var herhalde ya. Beyaz beyaz. Arabanın içinde. Bakın ben onları daha yeni görüyorum ha. <laughs>
Olabilir, ayak altı net olabilir.
Kardeş dışarıya bakmaktan içeriye bakamaz olduk ya.
Senin araba da çok iyi gözüküyor ya.
Baksana kardeş şuradan bir gidişe bak ya. Süzülüşe bir bak bir. Yapıştır yapıştır. Oğlum durdum durdum. Niye atmıyorsun?
Oğlum yürü le yürü le.
Niye atmıyorsun oğlum? Makas at diye durdum.
Aa,
<laughs> Aa.
dedim biraz da süzülelim ya.
Ha, tamam kardeş o zaman şöyle bir 150 ile süzülelim kardeş.
Ha, şöyle güzel bir iki şey çıksın.
Üf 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 arkadaşlar. Makam paketler ondan ya. Abi çok iyi görünüyor kanka.
Evet, şöyle bir de bu tarafa geçeyim.
Şöyle arkadaşlar bakın. Ya kardeş reis çekilir ya. Bu ne güzellik.
Evet.
Bakar mısınız arkadaşlar Audi'nin duruşa? Bak ne yapıyor? Beni soldan mı sıkıştırıyor? Bir Subaru gibi bir şey var. Beni sıkıştırıyor.
Ha, sağdan sıkıştırıyor seni.
Oğlum bak illa makası yiyecek, izle.
<laughs> O gitmiyormuş kanka. Gitse şuna bir yetişseydi çok güzel makas atacaktım.
Ah be abi.
Olsun mu be?
Alsın be. Uuu.
Kardeş denedim de çok çok sert.
Çılgın çılgın hareketler.
Bu aracın direksiyonu arkadaşlar çok iyi ya. Hop şöyle. <laughs> Tamam. Kardeş geç geç. Ha işte bu be. Çok iyi oluyor oğlum. Çok iyi görünüyor ya.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten. Ne kadardı bu pure?
Pure 1 dolar.
1 dolar arkadaşlar. Şu grafiklere sahip olmak istiyorsanız sadece sudan ucuz abi, 1 dolar. 5 litrelik su şu an
1 dolar da custom shaders patch 2 dolar.
1 dolar da custom shaders 2 dolar. O zaman bir tavuk dönerden ucuz. Arkadaşlar bir gün yemeyin ya.
Tabii canım.
Şu grafikler için bir gün yenmez ya.
45 lira desen dolara 90 lira. 100 bile
90 lira. Oğlum bir tavuk ayran daha pahalı lan.
Harbiden.
<laughs> Şey kanka <laughs> dur dur dur.
Ama. Eyvah.
İyisin değil mi? Dur dur.
Ben bir vurma lan artık.
<laughs>
<laughs> Şomar oran ettin iyice.
Kanka iyisin değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar o zaman biz şöyle yapalım. Doğucum ben son bir kez gazlıyorum. Sen artık kusura bakma kanka, sen bana yetişemezsin. Ben şöyle güzel bir makaslayayım abi.
Tamam.
Ondan sonra videomuzu sonlandırırız kankam. Uygun mudur?
Olur.
O zaman kardeş sen bana makaslık pozisyon ayarla da sana bir çakayım, bir makas atayım ben sana.
Ne diyor oğlum?
<laughs> Şey makas atacağım oğlum. Geliyorum.
Çakayım bakayım ayıp.
<laughs> Kardeş bak 170 dedim.
Gel. Uf, çok iyi gözüküyor oğlum ya.
Nereye açacağım? Nereye açacağım? Oğlum nereye açacağım?
Ne bileyim oğlum, yeri yok ki ayarlayabileceği.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi bak Audi'ci dedik. <laughs> Bağrımıza bastık adamı. Adam açmadı bize ya. Geliyorum bak Doğu.
Ya açabileceğim yer yok ki. <laughs> Nereye açayım?
<laughs>
Sağım dolu solum dolu.
O zaman ben gidiyorum kanka. Ben bir tur gazlayıp geleyim.
Tamam.
Şimdi top speed yapalım kanka. S63 ne kadar basıyor? Ona göre diğer videoda ona göre araba alacağız. Taktik nasıl?
Tamam.
Güzel.
Güzel.
Oo, şuradan şöyle geçelim arkadaşlar.
Anlaştık.
Biz biraz hızlanalım artık. Hızlı makam olduk. O. Arkadaşlar şu an kazasız bir biçimde gitmeye çalışacağım. Hop. Oğlum der demez kaza ettim. <laughs> Abi bizim kendimize vallahi bu kadar hızlı nazar değirmemiz şaka mıdır ya? Bak bak Audi'ci gidiyor.
Sen yetişirsin zaten ya, ben gidiyorum.
Yetişir yetişir sen bas bas. <laughs> <laughs> Kardeşim sol şeridin Fatih'i geliyor, dur. <laughs>
Türkiye'ye göre mi? Japonya'ya göre mi?
Ya Japonya'ya göre sağ şeridin Fatih'i, Türkiye'ye göre sol şeridin Fatih'i <laughs> diyeceğiz.
He, tamam.
Eyvah. İyisin değil mi kardeş?
Ne zahmet.
Arkadaşlar şöyle geçtik. Attık 6'ya. Oğlum Audi de iyi gidiyor ha. Bir yerden sonra yakalayamadım lan.
Audi top speed'ine ulaştı. Nasıl yetişemiyor?
Allah canını almasın ya. Arkadaşlar iki arabanın arasını denemeyeceğim bundan sonra ya. İki arabanın arasını deneyeyim dedim, hep ondan oldu. Of oğlum şey ne tutuyor lan?
Ah be abi. E hadi biraz yavaşladım. Gel Mercedesçi.
Yavaşlama yavaşlama, bas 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 bas. Geliyorum geliyorum, bastım bastım. Sen bas bas, geliyorum ben kardeş.
Tamam.
Attım bak vites 5. Kardeş 6. Allah canını almasın araba gibi. <laughs>
Ne oldu?
Ya ben bir şeyler deniyorum olmuyor. Frene basıyorum yanlıyor. <laughs> Anlamadım o olayı.
He.
Neyse çözeceğim arkadaşlar son. <laughs> Kaza etmeyeceğim tamam. Ciddi oturdum şu an, ciddi bak, ciddi oturuş. Konuşmayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen size güzel video çıkartmaya çalışacağım. Of oğlum 270 dedi. Hop şöyle 270 de. Arkadaşlar şu ara kapa... Ah. Kanka 270'te dar ara denenilmez. <laughs> Onu da <laughs> görmüş olduk. Arkadaşlar ben kamu spotu çekiyorum.
Yani darlığına bağlı.
Sen gidiyorsun değil mi hala? Ben seni geçmedim.
Yok yok daha geçemedik.
Vay arkadaş helal olsun lan sana. Dur arkadaşlar o zaman ciddi kullanak bari Audi'ye yetişelim ya.
Eyvallah. Biz de deriniz.
<laughs> Derin devlet.
<laughs> Audi gitmiyor bitmiyor ama.
Güzel makasladın sen ha.
He, vallahi 150'ye sabitledim şu an seni bekliyor.
Kardeş ben geliyorum ama.
Zaten hızlansam da bir 50 kilometre anca hızlanıyor.
<laughs> Çok da fark etmiyor.
<laughs> Evet.
O modun hakkı o değilmiş ya.
Yok ya çok çok şey kalmış.
Hantal.
Evet. Yani limitörü aşmamışlar.
Abi. Kanka en sola yapıştırdım vallahi ya. Ha. Arkadaşlar biraz şöyle emniyet şeridi. Heh. Oğlum bu ne lan? Burada bir sürü trafik var. Şuradan içeriye girdik arkadaşlar. Köprüdeyim ben şu an. Sen köprüyü geçmişsin herhalde. O. Arkadaşlar atacak araba ya.
Evet.
Zor tutuyorum vallahi direksiyonu. Ha Doğu ne ettin lan? <laughs>
İyi sen ne ettin?
Kardeş. Oğlum.
Zapt olmuyor ya. Ha, son top speed'deyim şu an. Hop, yine kaza edeceğim büyük ihtimal dedim, kaza ettim.
Allah.
Evet arkadaşlar, yani top speed'i biz de yaptık.
Eyvah.
Bu araba bana göre değil. Bu araba bana göre değil. <laughs> Şey değil mi?
<laughs>
Kaza edince arabaya suçu bulacağız.
Le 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 le.
Allah! Ne oldu lan?
Önüme çıktı.
Allah kardeş, iyisin değil mi?
Olacak.
Dön kardeş dön.
Ben iyiyim, sen iyi.
Dur bakalım, dur kardeş dur dur Allah.
Allah.
Volvo biçti bizi Volvo.
İyi lan, aradan ben dönüverdim.
Gel gel kardeş, şurada artık videomuzu bitirelim. Ulan şurada insan bir giriş koyar.
Tamam.
Giriş de yok.
Vallahi buradan sonra bir süre olmayabilir köprüye çıkıyorsak ki çıkıyoruz galiba.
Kardeş o zaman tam şurada güzel bir manzara eşiğinde.
Köprüde çıkış yapalım.
Of abi şu an görünüş efsane ya. Bir de patır putur patlatıyor valla.
Siyah bizim soldaki. Evet.
Evet kardeş gel bakayım yanıma.
Evet.
Arkadaşlar bugün giderek çıkış yapacağız. Haydi böyle git kanka. <laughs> Evet dostlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bakın iki araç çok güzel ama Audi gitmiyor abi. Audi gitmediği için bu video birazcık şey oldu, orantısız oldu. Artık Audi'ciler kusura bakmasın abi ama çok yakın zamanda Audi'ye göre de güzel bir, Mercedes'e göre de güzel bir rakip bulacağız. Daha etik bir video olacak. Bu video birazcık artık grafik videosu gibi bir şey oldu. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorumlar yazarsanız, yorumunuzu belirtirseniz çok seviniriz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Hadi kardeşim benim, bak uzadı ya bay bay deyince. <laughs>
<laughs>